Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. 23 Ağustos 2020 Libya'daki son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri elinde bulundurduğu alanların birçoğuna sevkiyat gerçekleştiriyor. Sevkiyatların amacı iç asayiş kontrolünü sağlamlaştırıp oluşabilecek iç karışıklıklara mani olmak. Evet, bugün Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin 300 araçtan fazla sayıda bir konvoyla Zintan'a yaptığı operasyonu da sizlere aktaracağız. Dün bundan bahsetmiştik. Seyit El İslam Kaddafi aradıklarını aktarmıştık. Kaddafi'nin oğlundan hala ses yok. Batı bölgesinde bazı bölgelerde Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin kontrolü ele geçirdiği ve güvenlik noktaları oluşturduğu da yerel kaynaklar tarafından servis edilmiş. Ateşkes ilanı sonrası Rusya'dan tahrik edici bir hamle geldi. Rus askeri kargo uçağı Sirte kentinde bulunan Gardabiya Havalimanı'na iniş gerçekleştirdi. İstikrarı tehdit eden ve devlete tehdit oluşturan her türlü oluşumu silahsızlandırmak için operasyonların devam edeceği aktarılmış. Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti petrol tesisleri muhafızları Ulusal Mutabakat Hükümeti binasına saldırı düzenlemiş. Bu saldırının eylem şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani silahlı bir saldırı değil. Batı Bölgesi Harekat Odası Komutanı Tümgeneral Usame Javilli'den açıklamalar var. Daha önce Batı Trablus ve Orta Askeri Bölgelerin askeri birliklerinden oluşturulan ortak kuvvete Trablus'un bölgelerindeki silahlı oluşumlardan bazı sivil bölgelerin tahliyesini tamamlamalarını, daha sonra Jair al-Cabar bölgesinin güvenliğini sağlama emrini vermiştim açıklamasını yapmış. Ortak kuvvet cumartesi günü şafak vakti Alasaba, Mazla ve çevresinde güvenlik <coughs> operasyonlarının başladığını doğruladı. Kuvvet Batı bölgesini istikrarsızlaştırmaya çalışan bir dizi suçlu ve kanun kaçağını tutukladığını kaydederek çok sayıda kontrol noktasında kurulduğunu sözlerine ekledi. Çok önemli açıklamalar var. Kimden bu açıklamalar? Sirte El Cufra Operasyon Odası Komutanı'ndan açıklamalar var. İbrahim Beytamal'dan açıklamalar var. Bilindiği gibi Sirte Cufra Operasyon Odası Komutanı başarıyla operasyonları yapan en önemli komutanlık. Sizlere bir sorum var. Sirte Cufra Operasyon Odası sözcüsünü bilen var mı bakalım? Yorumlarda bekliyorum. Libya'da gösteriler devam ediyor fakat bu sefer Türk bayrağını yakan Seyfülislam Kaddafi taraftarları değil, operasyonların yapıldığı petrol kaçakçılarının çok sayıda olduğu Zintan bölgesinde eylemlerin başladığı ve yolların ateşe verildiğini görüyoruz. Gösterilerin birden fazla boyutu var ve çok karmaşık. Kurumlarda yolsuzlukla mücadele, özellikle elektrik şirketi ve temizlik şirketi gibi İçişleri Bakanı Sayın Fethi Başağa'nın kararlarına karşı, bunun dışında Belediye Meclisi ve Emniyet Müdürlüğü bilindiği gibi Fethi Başağa tarafından değiştirilmişti. Zintan bölgesinde olayların çıktığını söyleyebiliriz. Tekrar ediyorum, Zintan bölgesi Pro-LNA gruplarının kontrolünde, dün de bunu aktarmıştık. Yani ne Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı ne de Hafter'e bağlı. Temsilciler Meclisi Başkanı, basın danışmanı Hamid El Safi'den açıklamalar var. Krizin şiddetlenmesini önlemek için Libya'da siyasi bir çözümün önemi ve gerekliliğini vurguladı. Buradaki Temsilciler <coughs> Meclisi dediğimiz tabii ki de Hafter Meclisi arkadaşlar, yasa dışı Tobruk Temsilciler Meclisi'nden bahsediyoruz. Libya'da yasa dışı Temsilciler Meclisi Başkanı'nın medya danışmanı Hamid Al-Safi'den, yani Akila Salih'in medya danışmanından açıklamalar var. Faize Saraç taahhüt ettiği sözlerini yerine getirmeyebilir açıklamasını yapmış. Asıl siz kendinize bakın. Ada Al Balat kanalında yaptığı telefon röportajında Sarac'ın açıklaması sadece bir kasırga ve sözlerini yerine getirmeyeceğinden korkuyoruz. Libya halkını bir bütün olarak kamuoyunu endişelendiren Sarac'ın karar alma özgürlüğünün olmamasıdır. Mısır'ın Libya'ya yardım etme yönündeki diplomatik çabalarına övgüde bulundu. Mısır'ın rolü unutulmaz, çabaları treni yola koydu. Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi Libya için yaptıklarından ve Libyalı yetkililerle yaptığı görüşmelerin sonuçlarından çok memnunuz. Seraç sözlerini daha önce yerine getirmedi ve kararları onun elinde değil, Katar ve Türkiye'ye tırmandırdığı eylemler için Libya'dan utanıyoruz şeklinde açıklama yapmış. Asıl kendilerine baksınlar. Hiç bunları zaten açıklama yapmaya gerek yok. Cumartesi günü Libya Yüksek Devlet Konseyi Libya krizi siyasi çözümü reddettiğini açıkladı. Savaş suçlusu Halife Hafter ile her türlü diyaloğu reddediyoruz. Konsey bilindiği gibi bu konseyin lideri Halid El-Mişri'dir. Konsey Türkiye ve Katar'ın Hafter'in saldırganlığını bastırmak için bizi desteklemesindeki rolünü çok takdir ediyoruz dedi. Ayrıca Mısır'ı ortak çıkarların elde edilmesini sağlamak için daha gerçekçi çalışmaya çağırdı. Konsey isyanı sona erdirme ve hükümetin ateşkesin yanında durarak ülke üzerindeki kontrolünü genişletme ihtiyacını bir kez daha vurguladı. Siyasi anlaşmaya göre seçilen organlar arasında yapılacak herhangi bir diyaloğun gerçekleşmesi gerektiğine işaret edildi. Konsey ordu yeniden inşa edilmeli, silahların yayılmasının kaosu önlemesi sona erdirilmeli ve düzensiz oluşumlar çözülmeli diye ekledi. Anayasa taslağı üzerinde referandum düzenleyerek geçiş aşamasının acilen sona erdirilmesi gerektiğini vurguladı. Evet, Libya'daki son gelişmeleri sizlere aktardık. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.